Selamlar gençler, ben Sercan Hocanız. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle 11. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı videolarından Milli Eğitim'in hazırladığı senaryo sorularını çözeceğiz. Bu senaryo soruları çok önemli biliyorsunuz çünkü paralel sorular çıkıyor. Hatta bazen öğretmenleriniz sadece isimleri değiştirerek aynı soruları da sorabiliyorlar. O yüzden mutlaka video sonuna kadar izleyip bütün soruları çözmüş olduğunuzdan emin olun. Elbette bu videonun hemen arkasına yazılılarınız başlamadan önce kendi hazırladığım, sınavda eminim çok yüksek bir ihtimalle benzer ya da çok aynı soruların çıkacağı bir yazılıyı da sizlerle paylaşacağım. O yüzden mutlaka kanalı takip ettiğinizden emin olun. Kanala abone olun arkadaşlar. Gelecek videoyu mutlaka izleyin, kaçırmayın. Bu seneki son yazınız olacak. Artık seneye 12. sınıf olacaksınız. Umarım bu seneyi başarılı bir şekilde yüksek notlarla halledersiniz. Güzel bir yaz tatili geçirirsiniz. Çünkü seneye gerçekten stresli bir sene sizi bekliyor olacak gençler. Milli Eğitim yine iki ayrı senaryoda sizlere sorular sormuş. İki senaryoyu da beraber çözeceğiz. Daha sonra da videoyu bitireceğiz. Hadi daha fazla gevezelik yapmayalım. Hemen soru çözümlerine geçelim. Birinci senaryomuzun birinci sorusu bir reading parçası gençler. Read the text below and answer the questions. Parçayı okuyup soruları cevaplayın diyor. Elbette ben önceden sizlere soruları cevapladım. Video içerisinde cevaplayınca video biraz daha uzun oluyor. Sizler sıkılıp kaçıyorsunuz. O yüzden önceden ben cevapladım. Ama bu sizi rahatsız ediyorsa, hocam biz sizinle beraber çözmek istiyoruz diyorsanız bunu yorumlarda lütfen belirtin. Ben de ona göre tedbirlerimi alırım elbette. Birinci sorumuz. Why didn't Tom have time to spend with his friends? Tom'un diyor arkadaşlarla neden vakit geçirecek zamanı yok diyor. Bunu da arkadaşlar bakın şurada söylüyor. He spent most of his time receiving intensive training. Çok yoğun bir antrenman yapıyormuş. O yüzden de vakit bulamıyormuş. Because he spent most of his time receiving intensive training diye söylersek birinci soruyu halletmiş oluruz. İkinci sorumuz. What was the key to happiness for Tom? Tom için mutluluğun anahtarı nedir diyor arkadaşlar. Neydi? Spending more time with his friends olacak. Yani arkadaşlarla daha fazla vakit geçirmek olacak. Üçüncü sorumuzda how did Tom feel after competitions? Yarışmalardan sonra Tom nasıl hissediyordu? Nasıl hissediyormuş? He always felt lonely and unhappy. Her zaman yalnız ve mutsuz hissediyormuş arkadaşlar. Çünkü bunu arkadaşlarıyla paylaşamıyor. Arkadaşlarıyla çok fazla vakit geçiremiyormuş. Böylelikle birinci sorumuzu halletmiş oluyoruz. Birinci senaryomuzun ikinci sorusuna bakıyoruz. Yine bir reading parçası gençler. Akdamar Adası ile alakalı bir reading parçası. Yine okuyup soruları cevaplayacağız. Ben yine hemen sorulardan gideyim. Birinci sorumuz What does the underlined word it refer to demiş gençler. Burada bakın şurada altı çizili bir it var. Bu diyor neyi temsil ediyor? Neye it demiş burada? Tabii ki burada bir önceki cümleye gidiyoruz hemen. The island is situated in Lake Van in Eastern Anatolia demiş. Bakın Lake Van, Van Gölü'nden bahsediyor değil mi? Daha sonra da bunu işte daha Van Gölü dediği için tekrardan Van Gölü demiyor, o diye devam ediyor. Onun da tabii cansız varlık olduğu için ne diyoruz? It diyoruz gençler. O yüzden burada it neye referansmış? Lake Van, yani Van Gölü'ne referansmış. Cevabımız Lake Van olacak. İkinci sorumuz how can people reach the island?
İnsanlar adaya nasıl ulaşım sağlıyorlar, nasıl gidiyorlar? Botlarla, değil mi? By boat from the town of Gevaş on the shores of lake diyoruz arkadaşlar. Onu da zaten şurada son cümlede söylüyor. Akdamar Island is accessible, ulaşılabilir. By boat from the town of Gevaş on the shores of Lake Van diye söylemiş. Yani aslında şu son cümlenin aynısını bile yazsanız yeterli olacaktır, doğru olacaktır. Bu şekilde yazarsanız çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Birinci senaryomuzun üçüncü sorusu bir writing, yazma sorusu gençler. Write down a blog post recommending a place to visit in Turkey, including all the items below. Burada istenilen bilgileri de yazarak diyor Türkiye'de bir yeri ziyaret etmek için bir tavsiye postu yaz, blog postu yaz diyor arkadaşlar. Blog yaz diyor yani. Bir yeri seçeceksiniz, onu tavsiye edeceksiniz. Burada name and location of the place, o yerin adı ve konumu, sites, facilities, free time activities, local food, etc. İşte gidilebilecek, gezilebilecek yerleri, mekanlar, boş zaman aktiviteleri ve yerel yiyecekler nelerse onlardan da bahset. Feelings and thoughts about the place and recommendations ve öneriler hakkındaki duygu ve düşüncelerini paylaş ve son olarak da reasons for choosing the place ve bu yeri seçmekteki sebebini de yine bu blog postta söyle diyor. Bununla alakalı şu şekilde ben önceden bir şey yazdım. Sizler de aynısı, bu tarz bir soru gelirse aynısını yazabilirsiniz veya kendi seçtiğiniz bir yeri Türkçesini yazıp Google'dan translate yaparak ezberleyerek de yine yazabilirsiniz gençler. Ben ne yazmışım? Antalya'dan bahsetmişim, benim favori şehrim. Antalya, located on Turkey's southwestern coast, boasts beautiful beaches and rich history. In the old town Kaleiçi, you can wander through narrow streets and see ancient ruins and Ottoman houses. Don't miss Hadrian's Gate, an old Roman archway that's still standing. You can relax on Konyaaltı and Lara beaches or take a boat tour to see hidden caves. And make sure to try Turkish cuisine at local restaurants for a taste of authentic flavors. Overall, Antalya is a perfect blend of history, natural beauty and delicious food, making it a must-visit destination in Turkey diye söyledim. Buna benzer sizler de farklı yerler ya da aynı yeri seçip bu tarz bir şey yazarsınız arkadaşlar. Yani kısaca şurada istenilen bilgileri her birine birer cümle yazsanız bile yeterli olur diye düşünüyorum. Birinci senaryomuzun dördüncü sorusu gençler. Number the statements below to get a meaningful text. Burada karışık cümleler verilmiş, anlamlı bir parça yapmak için bunları sıralayacağız, numaralandıracağız. Birincisinde diyor ki climbing required focus and determination, but Emily enjoyed the challenge. Tırmanmak odaklanmayı ve kararlılığı gerektirir ama Emily bu zorluğu sevdi. While climbing, she felt more confident with each step. Tırmanırken her adımda daha emin hissediyordu kendini diyor. Burada artık ne olmuş? Bakın tırmanışa geçmiş.
İkincisinde Emily loves trying new things. Emily yeni şeyler denemeyi seviyor. Especially extreme sports since she was a kid. Özellikle çocukluğundan beri extreme sports, tehlikeli sporları seviyormuş. She decided to try rock climbing because it looked exciting and challenging. Rock climbing, kaya tırmanışı yapmaya karar verdi çünkü bu heyecan verici ve iddialı görünüyordu. When Emily reached the top, she was proud of herself. Emily tepeye ulaştığında kendiyle gurur duyuyordu. The view from the summit was impressive. Tepedeki görüntü, manzara etkileyiciydi diyor. Bakın burada artık ne olmuş? Tepeye çıkmış, olayı bitirmiş. Before climbing, tırmanıştan önce Emily checked her equipment carefully. Ekipmanlarını dikkatli bir şekilde kontrol etti. She wanted to make sure everything was safe and ready. Her şeyin güvenli ve hazır olduğundan emin olmak istemişti diyor. Bakın burada olay örgüsü nasıl? Önce Emily neleri seviyor, neye karar vermiş onu söylüyor değil mi ikinci cümlede? Yani bu ikinci cümle benim aslında birinci cümlem olacak gençler. Ben buraya 1 diyorum. Daha sonra bakın son cümlede before climbing diyor. Tırmanmadan önce bir şeyler yapıyor. Olay örgüsünde tırmanmadan önce bir şey yaptığı için bu bizim ne olur? İkinci cümlemiz olur gençler. Hemen buraya 2'yi yazdık. Daha sonra bakın burada da while climbing diyor. Tırmanırken diyor. Bu sefer de tırmanış sırasından bahsediyor. Tırmanış sırası olduğu için bu da bizim üçüncü cümlemiz oluyor. Sonda şurada üçüncü cümlede de ne diyordu? Tepeye vardığında kendiyle gurur duyuyor diyordu değil mi? En sonda artık olayı bitirmiş, tırmanışı yapmış. Yani bu da bizim dördüncü cümlemiz olması gerekiyor gençler. 3, 1, 4, 2 diye sıralayınca doğru bir sıralama yapmış olacağız. Birinci senaryomuzun 5. sorusuna bakıyoruz. Yine bir reading parçası. Sık sık reading parçaları olacak gençler. Kazanımlar öyle istiyor çünkü. Hemen yine sorulardan devam edelim. Who was Al-Biruni's teacher? Biruni'nin öğretmeni kimdi diyor arkadaşlar. Onu bakın şurada söylüyor. Eğitim almış kimden? Fen bilimlerinden Abu Nasr Mansur diye burada söylüyor arkadaşlar. Biz direkt Abu Nasr Mansur diye söylersek gayet doğru olur diye düşünüyorum. Ya da uzun uzun söylerseniz de Al-Biruni's teacher was Abu Nasr Mansur diye de söyleyebilirsiniz elbette. İkinci sorumuz How old was Al-Biruni when he started scientific studies? Bilimsel çalışmalara başladığında Al-Biruni kaç yaşındaydı diye soruyor arkadaşlar. Bakın onu da şurada influenced by Greek philosophers, he started scientific studies at 17. 17 yaşında başlamış gençler. Biz burada direkt 17 yani he was 17 diye söyleyebiliriz kısa bir şekilde. Üçüncü sorumuzda in which fields did Al-Biruni study? Hangi alanlarda Al-Biruni çalıştı diyor arkadaşlar. Bunu da nerede söylüyordu? Bakın şurada a renowned mathematician and astronomer, matematikçi ve astronomi uzmanı kim? Abu Nasr Mansur'dan ders almış. Yani hem matematik hem de şurada da söylüyor yine astronomi çalışmış. O yüzden ne diyoruz? He studied in mathematics and astronomy diye söylememiz bizim için yine doğru olacaktır. Böylelikle birinci senaryonun 5. sorusunda halletmiş olacağız gençler.
Birinci senaryonun sorularını hallettik. Şimdi geldik ikinci senaryomuza. İkinci senaryonun birinci sorusu bir writing sorusu. Write a letter of complaint including all the given parts in the box according to the given situation demiş. İkinci dönemin birinci yazılısında da buna benzer bir soru çıkmıştı arkadaşlar. Aynı kazanım zaten. O yüzden benzer bir soru yine var. Kutuda verilen durumları da göz önünde bulundurarak, yani bir mektup yazacaksınız, şikayet mektubu. Bir şikayet mektubu yazın diyor arkadaşlar. Burada istenilenleri de yazın. Yani opening, açılışta Dear Sir Madam diye başlayacaksınız. Introduction, sonra reason for writing, işte niçin yazıyorsunuz. Daha sonra main body, ana kısımda details of complaints and reasons, şikayetinizin detaylarını, sebeplerini söyleyeceksiniz. Conclusion'da da your demand, isteğiniz nedir onu bahsedeceksiniz. Ve son olarak da tabii ki durumu kapatacaksınız. İşte saygılarımla dermişçesine yours faithfully gibi kapanış cümleleri kullanacaksınız. Ben bir tane örnek yazdım sizlere. Aynısını eğer çıkarsa inşallah bu tarz soru bir çıkmaz. Yani zor bir soru açıkçası. Birinci sınavda da vardı. Belki ikinci sınavda sormayabilirler. Umarım sormazlar. Ne yazmışız? Dear Sir Madam, I am writing to express my disappointment and frustration regarding an order I placed with your company recently. I ordered a birthday gift for my friend and opened for the express delivery option to ensure it would arrive on time for their special day. However, to my dismay, my friend has yet to receive the gifts despite the promised delivery time frame. Yani teslimat söylendiği vakit yapılmamış arkadaşlar. After contacting your customer services department for assistance, I was met with unhelpful responses and could not obtain a clear reason for the delay. This lack of communication and accountability on your part is highly concerning and reflects poorly on your company's commitment to customer satisfaction. I demand, bakın burada da talebinde bulunuyor. Şurada ne diyordu? Talebinizi söyleyin diyordu. I demand a prompt resolution to this matter, including the immediate dispatch of the gift to my friend and a refund of any additional charges incurred for the express delivery service that was not fulfilled as promised. I trust that you will address this issue promptly and take the necessary steps to prevent similar incidents from occurring in the future. Yours faithfully, Sercan. Burada isminizi yazacaksınız arkadaşlar. Uzun, gerçekten çok sevmediğim bir soru türü bu. Sizleri de zorladığını biliyorum. O yüzden umarım bu tarz bir soru çıkmaz. Çıkarsa da buralardan arkadaşlar ipucu alın. İkinci senaryomuzun ikinci sorusu arkadaşlar, birinci senaryoda da var olan bir soruydu. Bir blog post yazın demişlerdi hatırlarsanız. Birkaç dakika geriye giderseniz aynı soruyu zaten çözmüştük. O yüzden ben tekrardan bu soruyu çözmeyeceğim. Sizlere bırakıyorum. Hatta burada kendiniz pratik yapabilirsiniz. Ben yukarıda yapmıştım. Yukarıdakileri sizler de bu kısma dilerseniz not olarak yazabilirsiniz.
İkinci senaryomuzun üçüncü sorusu yine bir sıralama var arkadaşlar. Read the text about extreme sports and number the statements to put them into the correct order. Yine burada ekstrem sporlar hakkında cümleler var. Bunları doğru sıralama şekilde yapacağız arkadaşlar. Hangisi sırasıyla olacak diye. Ben yine şöyle yaptım. Bakın birinci cümlemiz Some people argue that extreme sports should be banned. Bazı insanlar extreme sports yani tehlikeli sporların yasaklanması gerektiğini tartışıyormuş. Daha sonra however ama the freedom of choice cannot be restricted. Ama seçim özgürlüğü kısıtlanamaz. The best thing to do is to provide a license for these sports. Bu yüzden yapılacak en iyi şey bu sporlara bir lisans getirmek. Extreme sports lovers must complete training and obtain this license. Extreme spor severleri de bu eğitimi tamamlamalı ve lisanslarını almalı. Bu şekilde thus fatal injuries and death can be prevented. Ciddi incinmeler, yaralanmalar ve ölümler engellenebilir diyor. Burada bakın sıra bir şekilde okunca gayet düzgün bir paragraf çıkmış oldu. Sıralamamız ne olacakmış? 3, 2, 4, 1, 5 diye olacakmış gençler. Fark ettiyseniz iki senaryoda da sıralama cümleleri var. O yüzden buna dikkat edin. Bu tarz sıralama cümleleri sınavınızda da gelebilir. İkinci senaryomuzun dördüncü sorusuna geldik. Yine bir writing, yazma sorusu gençler. Write down a text including at least 5 sentences about the personal traits of a friend giving reason demiş arkadaşlar. Burada da yine bir arkadaşınızın kişisel özelliklerini en az 5 cümleyle sebep belirterek yazın demiş. My friend Rüya is always there for me when I need her. Arkadaşım Rüya ihtiyacım olduğunda her zaman oradadır. She is kind and caring. Kibar ve ilgilidir. And she listens to me without ever judging. Ve beni hiçbir zaman yargılamadan dinler. Rüya sabırlıdır ve beni hiç aceleye sokmaz. But what I really love about her is that she always sees the bright side of the things. Ama diyor onun hakkında gerçekten en sevdiğim yönü her şeyin iyi tarafından bakmasıdır. She is a wonderful friend who brings happiness wherever she goes. O diyor gittiği her yere mutluluk götüren muhteşem biridir demiş arkadaşlar. Burada Rüya'yı güzel bir şekilde övmüşüm. Sizler de bu tarz bir soru ben çıkacağına inanıyorum. 9. ünitenizin arkadaşlar kazanımı. O yüzden bunlara da hazırlıklı olun. Kendi arkadaşınız hakkında bu tarz cümleler kullanarak en az 5 cümlelik bir paragraf yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet gençler, böylelikle Milli Eğitim'in paylaştığı MEB senaryo sorularının iki senaryosunu da çözmüş olduk. Umarım buraya kadar izlemiş, her şeyle faydalanmışsınızdır. Herhangi bir isteğiniz, arzunuz varsa elbette yorumlarda belirtebilirsiniz gençler. Dediğim gibi bu videonun arkasında yazılılarınız başlamadan hemen önce ben kendi hazırladığım sizler için ve potansiyeli çok yüksek olan sorularda en yakın zamanda paylaşacağım. O yüzden mutlaka kanala abone olup beni takip ettiğinizden emin olun gençler. Bu videoya destek olmak için de videoya like atabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. O halde bir sonraki yazılı videosunda görüşmek dileğiyle diyelim ve kendinize çok çok iyi bakın gençler. Şimdilik hoşça kalın. Bye.